Aile ve evlilik sorunları insanların yaşamlarındaki problemlerin en rahatsız edici olanlarından biridir. Evet, hiçbir evlilik mükemmel ve sorunsuz değildir. Her evlilikte zaman zaman fikir ayrılıkları, tartışmalar, problemler yaşanıyor olması normal ve olağandır da. Ancak kıskançlık, öfke kontrol bozukluğu, bağımlılık, güvensizlik, evlilik dışı ilişkiler, cinsel sorunlar, ayrılıklar, zayıf e, iletişim, aile içi kötü muamele ve benzeri nedenlerin tümü çiftlerin derin hayal kırıklıkları yaşamalarına, birbirlerinden uzaklaşmalarına ve evliliğin devamını sorgulamalarına neden olabilir. Oysa bu tür olumsuz bir süreci durdurmak mümkündür. Çiftler bunu bazen kendi çabalarıyla başarabilseler de çoğu zaman profesyonel bir yardım almaları gerekebilir. İşte tam da burada aile evlilik terapileri devreye girer. Devreye girmesine giriyor da biz terapistler genellikle bir kriz anında ya da umutsuzlukla aranıyoruz. Aslında normal bir ilişki gidişatı içinde herhangi bir noktada terapi desteği alınabilir. Yani evlilik terapisi almak için mutlaka çok sıkıntılı bir evlilik içinde olmak gerekmiyor. Bazen çiftler ilişkilerini daha da geliştirmek ya da çıkabilecek sorunları önlemek amacıyla da evlilik danışmanlığı alabilirler. Ortada bir çocuk olduğunda ise aile ve evlilik sorunları için yardım almak çok daha önem kazanıyor. Evlilik terapisi evli çiftlere, evli olmayıp birlikte yaşayan çiftlere de faydalı olabilir. Ayrıca boşanmış ya da ayrılmış çiftler de çıkabilecek zorluklar ve karmaşık duyguları keşfetmek adına danışmanlık isteyebilirler. Özetle evlilik terapisi daha mutlu ve olumlu bir çözüm için uygun olan bir adımdır. Evlilik ve aile terapilerinde kullanılan teknikler arasında büyük bir benzerlik vardır. Teknikler arasındaki en önemli farklılık ise evlilik terapisinde karı koca olmak üzere iki kişi ve aralarındaki ilişkiyi hedef aldığımız halde aile terapilerinde eşler ve çocuklar ve varsa diğer aile bireyleri ile aralarındaki ilişkileri hedef almaktayız. Burada özellikle belirtmek isterim ki evlilik terapileri her ne kadar eşler arasındaki çatışmaları azaltmak, çözmek ve aynı zamanda eşler arasında var olan iletişimin çok daha etkin olmasını hedeflese de asla evliliği kurtarma terapisi değildir. Evlilik terapisi, evlilikte neyin iyi gitmediğinin anlaşıldığı, ne yapılırsa iyi gidebileceğinin ortak çabasının gösterildiği veya gösterilemeyeceği, bundan sonra da yola beraber mi yoksa ayrı mı devam edileceği konusunda alınacak kararın netleştiği, o zamana kadar yüzleşilemeyen ve üstesinden gelinemeyen sorunlara çözüm arandığı bir süreçtir.
Eşlerin sağlıklı gitmeyen beraberlikler için yardım almamaları, hatta bunu evlilik sürecinde yaşanılması kaçınılmaz doğal bir süreç gibi algılamaları sadece kendi yaşantılarını değil, onlarla birlikte büyüyen çocukları da etkileyebildiği için gelecek nesillerin evlilikten kaçınmalarına da yol açabiliyor. Bu nedenle daha mutlu ve olumlu bir çözüm için çiftlerin kendilerine en yakın aile ve evlilik terapisine başvurmaları evlilik ve ilişki sorunlarının üstesinden gelebilmelerinin yarısını oluşturuyor. Geri, geri kalan kısmı ise tecrübeli bir terapist rehberliğinde çözümlenecektir. Unutmayınız ki seçmiş olduğunuz eş asla mükemmel olmayandır. Çünkü mükemmel bir insan yoktur.